Oynayacağımız, bugün oynayacağımız oyuncak çok eskiden annenizin, babanızın, büyük anne ve büyük babalarınızın, onlar da eskiden çocuktu değil mi? Size her, her zaman derste şunu diyorum. Eskiden bu kadar çok oyuncak satan dükkan yoktu. Yani oyuncakçı yoktu. Ve bu yüzden eskiden çocukların da bu kadar çok oyuncağı yoktu. Peki ne yapıyorduk biz çocuk olarak? Eskiden kendi oyuncağımızı kendimiz yapıyorduk. Bu mesela düz bir tahta değil mi? Hiçbir şey yok. Dümdüz bir tahta. Ve birkaç çivi alarak eskiden çocuklar kendilerine bir oyuncak haline getiriyorlar. Birkaç tane çiviyle ve birkaç boyayla kendilerine bir futbol sahası yapıyorlar. Bu bir futbol oyunu aslında ama elle değil de parmakla oynanan bir oyun. Peki futbol oynamak için bize ne lazım?
Top.
Top. Peki ama top burası için biraz büyük kalır değil mi? O yüzden biz onun yerine parayla oynayalım mı?
Evet.
Peki bu oyuna niye tik tak diyorlar biliyor musunuz? Çünkü para çivilere çarptığı zaman,
Saati sesi gibi çıkıyor.
değil mi? Tik tak tik tak saat sesi gibi ses çıkardığı için bu oyuncağa tik tak demişler. Bir adı da çivili futbol. Bunu istediğiniz gibi evde anne babalarınızla yapabilirsiniz. Çünkü bu oyuncağı hiçbir yerde para verseniz de alamazsınız. Çünkü bu oyuncak hiçbir yerde satı- satılmaz. Sadece bunu siz yapabilirsiniz.
Benim var biliyor musun?
Babanızın var mı?
Getiririm birazdan.
Babanızın, annenizin yardımıyla bir tahtanın üzerine istediğiniz gibi çivileri çakar, istediğiniz gibi de boyayabilirsiniz.
Biz yaptık.
Belki belki kızlarımız ortaya bir tane çiçek yapar.
Biz yaptık bile.
Güzel olur değil mi?
Biz yaptık bile.
Yaptınız mı?
Hem de çiçekli çiçek.
Çiçekli. Tamam.
Ben de valla.
Peki oyunumuzun kurallarından bahsetmemi ister misiniz?
Evet.
Tamam. Şimdi oyunu anlatıyorum. Burada iki tane çivi var. Bu çiviler aslında benim kalem. Burada da iki tane çivi var. Bu da rakibimin kalesi. İki kişi oynuyor bunu. Ben parayı yani topu buraya koyuyorum kalemin önüne. Parmağımla aynı ayağımla topa vurur gibi parmağımla paraya vuruyorum. Bu şekilde. Çiviler arasından bu parayı geçirip daha sonra vurup bu iki çivinin arasından bu parayı düşürürsem gol atmış oluyorum. O zaman gol atayım mı? Hazır mısınız?
Evet. Evet.
Ama gol atınca hepimiz gol diye bağıracağız, tamam mı? Bir, iki, üç, gol!
<laughs> Çok komik oyun.
Oyun, oyunumuz bu şekilde oynanıyor. Bu kuralları evinizde istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Örnek veriyorum.
Benim çok boğazım ağrıyor ya.
Mesela şöyle bir kural yapabilirsiniz. Paraya sadece beş kere vurma hakkımız var. beş kere vurduğumuzda gol attık attık, atamazsak top rakibimize geçer. Ya da herkes bir kere vuracak. Mesela ben bir kere vurdum. Para burada kaldı. Rakibim de bir kere vuracak. Para burada kaldı. Daha sonra ben vuruyorum. Daha sonra o vuruyor. Bu şekilde de oynayabilirsiniz sırayla. Bunun kuralları tamamen evde anne babalarınızla beraber ortak bir şekilde verip oynayabilirsiniz.